Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, ben şimdi oyunu ayarladım. Hocam, hocam nereye gideceğim biliyor musunuz? Şurada demir vardı lan. Evet, burada demir vardı galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Varmış vallahi, varmış, güzel. Hocam ben bunu yükselteyim. Ben bunu hemen yükselteyim. Böyle adam gibi set çekeyim kendimizi. Ne bileyim, böyle bir işte ekmek köfte alalım. Onu bunu alalım. Şunu bunu alalım. Kılıç alalım. Eee, vururum herif anamanı. Ne oluyor lan? Anamanı. Anamanı ne lan? Anamanı. Oğlum ben ne diyorum lan? Oha. Oha yani bak artık bu Türkçe konuşmamak değil. Artık bu yani kendi dilini oluş- oluşturmaya falan başladı. Oğlum ben de ben de ben de kapattım. Işıklar söndü. Hocam hadi hocam biraz daha demir, biraz daha demir be, biraz daha demir. Ortaya gideceğim bak, ortaya gitmem gerekiyor. Hızlı hızlı tam herhalde bu kadar yeter herhalde, bilmiyorum. İnşallah yeter, ben gidiyorum vallahi yeter, sıkıldım. Ortaya gideceğim, hemen elemanların içinde ben yapacağım, geçeceğim şimdiden. Hocam bana köfte ver, köfte iyidir, köfte severim. Hocam bana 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 ondan sonra bana ne var biliyor musun? Bana kazma ver. Kazma lazım oluyor biliyor musun ya? Vallahi kazma çok lazım oluyor. Ondan sonra hocam bana blok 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 blok. Dur alma blokları. Şeyler demirleri yani bloklar ne lan? Tamam güzel. Buradan bana yirmi bir miydi? Bana kırk iki lazım. Tamam kırk iki. Koş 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 koş. Hemen blok topla. Blok topla, blok topla. Blok topla, blok topla. Hocam tamam hazırım ben. Hazırım vallahi hazırım, ben gidiyorum. Hemen ben bu elemanın içinden geçeceğim. Hiç öyle. Yok ortaya git elmas topla. Benlik şeyler değil hocam. Benlik şeyler değil, ben yardırdım. Eee şimdi yani daha demin ben düştüm ya. O şey olmuyor. Onu unutsanız iki dakika. Onu unutsun. Ben ama alıştı zaten siz buna. Vallahi artık unutmanıza gerek yok çünkü alıştınız. Hani artık bir şey diyemiyorsunuz çünkü alıştınız. Siz de alıştınız yani, anladınız mı? Bunu görmeden yapamıyorsunuz değil mi? Hani bu olmazsa lan bu nasıl video diyorsunuz değil mi? Ben sizi biliyorum ya. Yani ben ben ne diyeyim artık kendime ya? Vallahi ben artık kendime diyecek bir şey bulamıyorum. Vallahi artık ben kendime diyecek bir şey bulamıyorum ya. Oha oha oha. La siz kime şekil yapıyorsunuz da? Hayırdır la siz kime şekil yapıyorsunuz? Gel lan buraya gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ana adam aşağıya düştü lan. Geliyorum. Ana düşüyor hocam. Hoppala hoppa Gangnam Style. No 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 no. Lan sen kime şekil yapıyorsun? Bana kafamı altına vurma. Senin ağzına ağzına sen git lan buradan. Git lan buradan. Geliyorum oğlum. Ben yumurta kıracağım yumurta. Böyle elmas topla, altını topla. Benlik şeyler değil. Ben yumurta kırmama bakarım lan. Çık git lan buradan. Çık git çık git ya. Benimle uğraşma çocuk adam. Benimle uğraşma ya. Benimle ben uğraşıyor muyum ya? Git başımdan be. Oğlum ben giderim. Vallahi gidiyorum. Hop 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 hop. Tamam. Aa düştüm aşağı. Kaç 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 kaç. Kutu butu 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 butu. Aa kırdım lan. Vallahi kırdım. Hoppala görüşürüz aslan parçası. Görüşürüz aslan parçası. Hoppala hoppala. Lan çık git lan. Çık git lan. Çık git lan buradan. Defol git lan. Defol git lan. Oha oha ölüyorum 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 ölüyorum. Oğlum. Su lan. Oğlum sen bizden misin lan? Lan biz neyiz ki? Ben sarıydım. Oha oğlum eleman şey çekmiş ya. Oha öküze bak lan. Demir set falan çekmiş. Demir set bir şey bir şeyler de çekmiş. Anlamadım ama eleman sağlam hocam. Vallahi eleman sağlam ama iyi oldu. Öldü o da. En azından işler bitti. Vallahi işleri bitirdik. Gayet iyi. Bizim yumurta nasıl bu arada? Bizim ondan koruyor muyuz yumurtayı acaba? Bakayım mı?
Bakayım hocam. Oha! Öküz. <laughs> Adamlar piramit dikmiş lan buraya. <laughs> Tiplere gel ya. Aa, devset çekmiş o da. Aa, sizlere hassasınız bu arada ya. Siz cidden yani sağlıklı insanlar değilsiniz. Siz hassasınız çocuklar. Vallahi hastasınız. Hocam ver bakayım bana buradan. Armor. Armor ver. Ondan sonra bana kılıç ver. Oğlum cidden adamlar yemez lan bizi. O, o mavili gelirse lan sıkıntı olur he. Cidden sıkıntı olur. Ver bakayım bunu da. Ee, ee, bunu da ver. Bunu da ver. Tamamdır. Ondan sonra ee, ee, anları yanlış şey al. Neyse bu da olur ya. Hani ama köfte daha güzel ya. Ben şimdi bunu aldım üzüldüm bak şimdi köfte üzüldüm. Şu an köfte ihanet etmiş gibi hissediyorum kendimi. Valla. Şu an köftemi ihanet ettim hocam. Adam burada. Hoppala hoppa Gangnam Style. Görüşürüz. Hocam ben şunu yiyeyim mi? Hiç altınımı yemeyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Aa bunlar iki kişiymiş lan. Geliyorum ben size. Aslan parçaları geliyorum. Geldim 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 geldim. Oh my. Görüşürüz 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 görüşürüz. <laughs> Tipe bak ya. Oh sen nasıl bir elemansın ya. Sen nasıl bir elemansın, ben seni anlamış değilim yemin ediyorum. Tamam ben sakinim bak, sakinim. Oha. Bunlar da bayağı kasmış ama he. Vallahi kasmışlar bak, sakin olmak gerekiyor. Sıkıntı hocam. Allah da billahi da sıkıntı yani deme. Tamam hocam. Oo sen biliyorsun. Sen de biliyorsun. Şşş, şşş. Tamam dur, sakin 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 ol sakin ol. Sakin ol. O da mı geliyor yukarıya? Aa, o da yukarıya geldi. Ne yapacağım lan ben? Vallahi ne yapacağım? Ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. Ya billah ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. Oo, oo. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Vurma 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 vurma. <laughs> Oğlum bu ne lan? Elemanlara bak ya. Tiplere gel lan. Bunlar nasıl tip oğlum bunlar? <laughs> Allah. Lan bir durun da bir savaşak ya. Allah Allah. Oğlum ne yaptınız buraya? Oğlum o kadar değil lan. Cam koymuşlar ya. Psikopat herifler. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi ya? Oğlum illa yani diyorlar ki elmas seçecek, bunun içinden geç yani. Bunu yapalım illa. Hani illa bunu, bu mu olsun yani? Bunu mu istiyorsunuz çocuklar? Tamam bunu yapacağım ben size. Tamam bittiniz siz. Siz var ya bittiniz. Vallahi bittiniz hocam. Ver bakayım bunu. Artık ben elmas set çekeceğim ya. Hani bunlar bunu istiyorsa ben bunu yaparım hocam. Gram umurumda değil. Ver bakayım bunu. Ver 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 ver. Hayvan gibi blok aldım. Köfte almaya gerek bile yok. Bak o kadar net söylüyorum ya. Hani köfte almaya gerek bile yok hocam. Ben gidiyorum. Tamam mı? Ben gidiyorum hayvan gibi elmas, altın, ok, bok, toprak bir şey toplayacağım işte geleceğim. Ver bakayım bunu da. Aa, anda gidiyorum ben ya vallahi. Hiç gram umurumda değil vallahi gram umurumda değil. Aha ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Ben aldım burayı. Vallahi ben aldım. Altınlar benim hocam. Altınlar benim. Elmaslar da benim. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim hocam. Hiç umurum değil. Vallahi umurum değil. Hepsi benim. Gayet iyi. Ben de bu arada dört zümrüt varmış. Bunlara şey yapabiliyorum ya. Böcek falan çıkartabiliyorsun. Mesela adam sana vuruyor, hasar veriyor ya. Adam sana böyle her belli bir hasar verdiğinde içinden böcek çıkıyor. Çok saçma biliyorum ama öyle yani. Ne yapacak? Adam oyunları böyle yapmış. Ne yapacaksın? Vallahi anlamazsın. Ben anlamadım hocam. Ver bakayım onu. Kaç oldu? on dört. Bundan bir arada bizim şey açmışlar mı?
Göremiyorum. Ben açsam lan bizim base'deki elması. Açayım lan. Bunlar açmaz ki. Oo, kırmızı geldi. Lan sen kime çıkıyorsun lan? Akıllı oğlum. Seni bak bir kere öldürdüm, bir daha öldürdüm. Hiç acımam yani. Kaçma kaçma. Seni bir kere öldürdüm, bir daha öldüreceğim. O garanti bir şey oğlum. Adam geliyor. Arkanda adam geliyor. Adam geliyor. Hayır. Adam geldi. Ya oğlum gitti lan, lan gitti ya. Vallahi gitti. Ben gidiyorum lan. Senin yumurtanı kıracağım lan. Senin yumurtanın içinden geçeceğim oğlum. Sen var bittin bak. Sana çok ciddi diyorum, bittin. Aha da bittin. Aha da görüşürüz. Aha da see you. Görüşürüz bebeğim. Senin içinden geçtim. Yok güm. Kırdım da yumurtanı, şimdi öldürebilirsin. Şimdi öldürebilirsin hadi. Hadi öldür. İyi öldür lan. Kafana kafana vurma. Allah Allah, beni çıldırtma. Adamı çıldırtmayın lan. Ne oldu lan? He? Böyle gebertirim işte. Gayet iyi oldu hocam. Gayet temiz oldu. Mis gibi oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Çok da güzel oldu. Tamam hocam. Çık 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 çık. Tamamdır. Hayvanat gibi loot'um var. Onlarla geleceğim. Onlarla geleceğim hocam. Gold bir seviye mi? Ne? Ha, buraya mı açtınız? Tamam, buraya açın hocam. İyidir iyidir. Ben bunu açıyorum. Açtım ben buraya artık. Yani ne diyeyim ben size ya. O kadar orada ekledi bir şey yaptınız, hiç açamadınız mı gerçekten? Ver bakayım bunu. Ver bakayım bunu. Hocam bana biraz şey lazım ya valla. Bana buradan bir ok bir ok köfte möfte bir şeyler lazım. Ver bakayım. Bu arada dört versus biriz he bak. Light blue, açık mavi kaldı. Onun da içinden geçeceğim ben, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Onun içinden böyle var ya, iyi içinden içinden geçeceğim evde. Aslında adamlar bir şey yapmadı. Ama geçmek istiyorum öyle. Ben böyle olabiliyor bazen bana böyle. Hocam ver bakayım. Ver ver ver. Oo, gayet iyi. Bu arada yeni gelenler varsa ben Türkçe konuşamıyorum he. Vallahi konuşamıyorum yani. Çok aldırış etmeyin. Benim Türkçem yok. Vallahi yok. Konuşamıyorum yani, ne yapayım. Hani doğma büyüme Türkiye'liyim ama olmuyor kardeşim. Türkçe konuşamıyorum ya. Zor değil. Vallahi zor değil. Ne diyeyim. Yapıştır bakalım. Düşüyordum. Tamam, sakin. Oğlum ben şimdi şu ortaya gideyim. Tamam. <laughs> Buna kadar gideceğim bu oyun. Ben şu ortaya bir gideyim. Buradan ne var? Ben dokuz tane zümrüt var değil mi? Ben bu dokuz zümrütün bir kısmını kendim için, bir kısmını da burası için harcayacağım. Buradaki jeneratörleri güçlendireceğim hocam. Vallahi güçlendireceğim. Daha hızlı kasılmam gerekiyor. Hocam çık bakalım yukarıya. Gel lan buraya. Koylu. Geldim. Gel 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 gel. Hocam şimdi buradan player perks. Aa, o yok muymuş? Vallahi yokmuş. Tamam o zaman bunu ver. Totem ver bana. Totem neydir vallahi hiç yani acımam, alırım. Ondan sonra acaba bana ne ver biliyor musun? Game perks. Nerede? Anneanne. Ha tamam bu. İki tane zümrütmüş lan bu. Ucuzmuş vallahi ucuzmuş. Tamamdır hocam. Artık burası daha hızlı ve daha fazla şey verecek işte. Elmas, altın, köfte, et, çöp, çöp, çer, çöp, toprak, moprak. Ne vereceğim? Tava, bıçak onlardan veriyor. Ver bakayım. Çık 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 çık. Tamam onlardan verecek işte. Yani iyi olacak ya vallahi iyi olacak. Daha hızlı kasılacağız. Bir de bu eleman nerede? Galiba base'inde ya ama göremiyorum.
Bunu göremem, adamı göremem sıkıntı bir şey mi? Yani hiç fikrim yok ya. Vallahi hiç fikrim yok. Ver bak şu elmasları ver. Şu elmasları ver. Allah Allah Allah. Ben aldım ben aldım ben aldım. Ben aldım ki. Ben aldım ki. Hocam gayet iyi bu arada ya. Vallahi gayet iyi. Sağlam elmas aldık. Bak çok ciddi diyorum, bayağı bir elmas aldık. Bence gidelim. Vallahi gidelim. Bayağı elmas var. Ben bunları bir yay yapayım kendime. Yay ve ok yapalım. Ondan sonra cuma kılıç mı yapsak zırh mı yapsak ilk önce? Bence zırh. Ya da kılıç. Ben bir şey değiştirmedim. Aynı şeyi söyledim. Bilmiyorum ne yapalım. Ben Allah'a çok emin değilim ya. Aslında zırhı demir set yaparız. Altına kılıcı şey elmas alırız. Bence daha mantıklı öyle yapmak. Bunu yükselttiniz mi bu arada? Kesin yükseltmediniz var ya siz var ya. Ya siz var, ben size ne diyeyim ya. Ben, ben size ne diyeyim ya. Neyse ben yükselttim hadi. Hocam. Hocam ben şimdi bana buradan yapıştır bakayım. Bana ver bakayım buradan. Yayı ver yay yay. Oh ok ver. Ok ok oh oh oh. Oh. Bir tane daha. Oh mis gibi lan. Hayvan gibi ok aldım ha. Vallahi hayvan gibi ok aldım. Şimdi armor de. Oh bunu da aldım. Al sana bunu al. Al. Al al. Hiçbir şeyin yokmuş lan senin. Al bunları. Hocam tamamdır. Ben bayağı bir kasıldım. Yani beş dakika falan kasılıyorum yaklaşık. Bayağı bir iyi oldu bence. Yani şu halimizle bir yerlere varabiliriz ya. O, e, ne dediniz o işe? Yani adam gitsem ne düşünüyor mu değilim aslında. Diyebilirim. Hani elmas setim yok ama hani gidilebilir. Yani oyunun en güçlü kılıcı var. Yani bir de oyunun en güçlü kazmasının ikincisi. Yani bir alt işte. Ondan var. <laughs> Türkçe, o Türkçe'ye bak. <laughs> Türkçe çok kötü. Tamam tamam. Ondan var işte. Ama iş yapar mı ki ya? Aslında var ya. Böyle tam takır gideceğim. Aha. Oha oha oğlum elemana bak ya. Adam elmas set çekmiş ki. Vurabilir miyim lan buradan? Vurma, vuramam ki. Vurdum lan. Düştü aşağı. Düştü. Yardır. Allah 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 Allah. Legolas mısın derken adam oyundan çıktı. Ananı satayım. Adama bir vuruş yaptım. Adamın hayatı söndü. Anasını avradını satayım. Oha yani. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.